Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda Bilim, Teknoloji ve Toplum Ünitesinde yer alan bilimin öncüleri konusuna giriş yapıyoruz. Hazırsanız vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi günümüzdeki bilgi birikim, teknoloji seviyesinin günümüze kadar, yani günümüze kadar ulaşmasında ve günümüzdeki halini almasında sadece bir uygarlığın değil, birden çok uygarlığın katkısı olmuştur. Mezopotamya, Anadolu, Mısır, Çin, Hindistan ve Yunan uygarlıkları bilimin ilerlemesine ve gelişmesine ciddi manada büyük katkılar sağlamıştır arkadaşlar. Orta Çağ'da Avrupa'da bilimsel çalışmaların yasaklandığı ve skolastik düşüncenin, yani gerici düşüncenin hakim olduğu dönemlerde Türk İslam dünyası bilimsel ve bilgisel açıdan, eğitimsel açıdan altın çağını yaşıyor ve birçok uygarlıktan daha ileri bir noktadaydı. Türk İslam medeniyetlerinin gelişmesine katkı sağlayan bilim insanları matematik, astronomi, fizik, coğrafya, tıp, felsefe ve kimya gibi alanlarda birçok araştırma yaparak insanlık tarihine önemli katkılar sağlamışlardır. Yapmış oldukları buluşlar, ortaya koymuş oldukları düşünceler insan yaşamını kolaylaştırmakla birlikte bilimsel gelişmelerin ilerlemesine de katkı sağlamıştır. Türk İslam medeniyetinin bilimsel olarak ilerlemesinde devlet adamlarının, bilim insanlarının maddi ve manevi olarak desteklemesi oldukça etkili. Mesela Gazneli Mahmut Biruni için diyor ki sarayımın en değerli incisi, sarayını açıyor kendisine. E diğer taraftan e, İslam dünyasında özgür düşünce ortamı var e, ve eski uygarlıklara ait eserler çevriliyor, tercüme ediliyor, değerlendiriliyor. Bu da e, Türk İslam medeniyetinin ileri, ileri bir noktaya gitmesinde oldukça etkili. Şimdi e, uzun yıllar batılı bilim insanlarının icat ettiğini sanılan bazı buluşlar Türk ve İslam bilginleri tarafından yüzyıllar önce icat edilmiştir. İşte Biruni'nin e, yer çekimiyle ilgili yapmış olduğu çalışmalar, dünyanın yuvarlak olduğuyla ilgili yapmış olduğu çalışmalar bilimsel olarak Avrupa'daki bilim insanlarının ispatlandığı söyleniyor ama bu bilim insanlarından yüzyıllar öncesinde Türk bilim insanları, Türk İslam bilginleri e, bir fikir ortaya koyuyorlar. Şimdi Harezmi ile başlayalım. Altın anahtar kavramları bilin. Aklınıza cebir biliminin kurucusu sıfırı bulan kişi diye karşınıza çıkarsa direkt Harezmi diyeceksiniz. Matematiğin alt dallarından biri olan cebirin kurucusudur. Sıfır rakamını ve x simgesini bularak matematiğe kazandırmıştır arkadaşlar. Sıfır, x ve cebir matematiksel anlamda Harezmi'nin ortaya koymuş olduğu buluşlardır. Matematik, astronomi ve coğrafya alanlarında yine Harezmi'nin çalışmalar yaptığını söyleyebiliriz. İbn Sina'ya bakalım arkadaşlar. Ee, modern tıp biliminin kurucusudur. Tıp deyince aklına İbn Sina gelecek. İbn Sina deyince tıp deyip duracaksın arkadaşlar. Avrupalılar tarafından Avicenna olarak tanınıyor. Ee, henüz mikroskop, mikroskop keşfedilmeden önce canlı mikroplardan bahsetmiş. Yani onu, yani canlı mikropları bulabilmen, görebilmen, inceleyebilmen için mikroskopa ihtiyacı var ama henüz mikro, mikroskop keşfedilmeden önce İbn Sina e, Canlı mikroplardan bahsediyor. El Kanunil Fit Tıp, Tıbbın Kanunu isimli kitabı beş yüz yıl boyunca Avrupa'da tıp alanında ders kitabı olarak kullanılmıştır arkadaşlar. E, tıp alanının yanında felsefe, astronomi, matematik, fizik, kimya gibi alanlarda da çalışmalar yaptığını söyleyebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Biruni ile devam edelim. Ee, Biruni Gazneliler döneminde yaşamıştır. Daha çok coğrafyayla, onun yanında astronomi ve geometri alanlarında çalışmalar yapmıştır Biruni. Dünyanın döndüğünü ve yer çekimi kanununu Avrupa medeniyetlerinden yüzyıllar önce, önce ortaya koymuştu. Yani Newton'dan yüzyıllar önce, önce ortaya koymuştu Biruni yer çekiminin olduğunu, ama bilimsel olarak ispatı Newton olduğu e, dünya bilim tarihine kazınmıştır. Dünyanın çevresel uzunluğunu hesaplamıştır. Daha demin de bahsettiğim gibi Gazneli Mahmut Biruni için sarayımın en değerli hazinesi ifadesini kullanmıştır. Tabii e, bilimsel çalışmalar birikimli olarak ilerliyor arkadaşlar. <clears throat> Mesela geçmişte üretilen arabalarla günümüzdeki arabalar bir, bir mi? Hayır. Çünkü her geçen gün üstüne bir şeyler ekleniyor, bir şeyler ekleniyor, bir şeyler ekleniyor. Yani ilk yapan adamla şu anki elektrikli o beş saniyede bilmem kaç kilometre hıza ulaşan araçlar bir değil. Tabi bu da e, bir bilim insanının yapmış olduğu bir çalışmayı diğer bir bilim insanı geliştirerek dünya tarihine, dünya bilim tarihine kazandırabilir arkadaşlar. Diğer videomuzda bilimin öncüleri konusunda devam edeceğiz. Bu videomuz bundan ibaret. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.